Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta 4. bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Sıfırdan başlıyorum serisinin 4. bölümüne. Hepiniz hoş geldiniz. 2 gündür video gelmiyordu biliyorsunuz ki, hepinizden özür diliyorum izleyen herkes için. Yoğun bir ilgi var. Gerçekten teşekkür ediyorum. Toplamda hatta 5, birincisi 300, ikincisi 160, ikincisi de 150 izlendi. Umarım dördüncüsü de onlar gibi ilgi görür. Şöyle penimizin levelini arttıralım önce. 5 seviyeye yükseldi. Çok güzel. Evet dostlar. Asıl konu ne? Asıl konu ne? Asıl bomba haber ne? Abi asıl bomba haber. 100 star hediyesi. 100 star hediyesi ne demek abi? 100 star hediyesi. Arkadaşlar bunları aç aç bitmeyecek. Aç aç bitmeyecek abi. Aç aç bitmeyecek gerçekten. Bunları açacağız. Efsanevi çıkarmaya çalışacağız. Açalım abi. Arkadaşlar ben hepsini açacağım. Birazcık şuralarda bir donma kasma oluyor. Kusura bakmayın ondan dolayı da. Ender çıktı abi. Süper Ender çıktı. Abi buraları keşke şey yapsak, geçebilsek ya. Ender çıktı. Hadi abi hadi. 20 şey. Aç abi aç abi. Burada niye donuyorsun abi? Anlamış değilim. Ender. Abi inşallah bir karakter, 2-3 karakter gelir ya. Yani umarım. Hadi bismillah abi hadi. Hadi be abi. Niye bu kadar yavaş ya? Yok abi hiçbir şey değişmedi. Hala kasıyor ama destansı geldi şöyle. Hadi abi. Şöyle. Abi Ender Ender Ender. Başka da bir şey yok. Abi şöyle güzel bir şey gelirse durdurayım. Açayım videoyu. Arkadaşlar ilk güzel hediyemizi aldık. Gizemli. Hadi abi lütfen altın mı altın verme. Karakter ver lütfen, rica ediyorum. Hadi abi. Hadi. Hadi. Döndü. Ya yapma ya. Abi panda insan verdi, Allah belanı versin. Arkadaşlar efsanevi geldi. Efsanevi geldi. Abi lütfen karakter ver. Abi lütfen karakter ver dedim. Bastım bismillah abi. Hadi lütfen karakter ver. Hadi. Döndü ve Colette. Colette verdi, hesabımızın ilk destansısı. Colette. Çok güzel oldu be. Devam ke. Arkadaşlar bir efsanevi daha. Bir efsanevi daha. Hadi bir karakter daha. Lütfen Supercell. Haydi Supercell. Haydi coştur bizi Supercell. Haydi abi. Yapma be. Shelly'e hiper şarj verdi be.
Arkadaşlar Bull verdi. Bull verdi abi. Açamadım. Açarken bir anda Bull verdi. Çok güzel oldu. Enderleri tamamlamamıza da iki karakter kaldı. Vallahi çok güzel oldu abi. Döndüğü an böyle bir mutlu oldum. Vallahi Ender'den verdi abi ya. Ender'den mi Süper Ender'den mi ne verdi? Keşke diğer Ender'leri kazansak. Devam abi. Abi üst üste bir gizemli daha geldi. Bastım gitti. Haydi abi bir karakter daha. Coştur bizi bugün. Yapma be. Yapma be. Arkadaşlar bir gizemli daha. Bir gizemli daha bastım. Hadi güzel bir karakter lütfen. Kötü de olabilir. Hiç sıkıntı yok. Ve Frank. Frank. İşte bu abi. İki destansı be. İki destansı be. Helal be. Devam abi. Devam be. Arkadaşlar gizemliden Rock Yıldızı Colt geldi. Videoyu almayı unuttum ama gayet güzel abi. Devam edelim. Arkadaşlar Rosa geldi. Kaçıncı karakter ben sayamadım. Hadi be oğlum. Adamsın Supercell. Evet arkadaşlar bitti. Aslında 5 tane star hediyesi burada var. Onları da sizlerle birlikte açalım o zaman. Şöyle birazcık donma kasma oluyor. Bayağı karakter verdi Supercell bize ya. Adamsın ya gerçekten. Arkadaşlar karakter kötü falan demeyin. Karakter kötü olabilir ama önemli olan karakterin sayısı benim için açıkçası. Yani güzel bir karakter gelseydi güzel olabilir tabii. Yani kupa kasmak için. Ama ben gayet mutluyum şahsen. Bence çok iyi. Bir destansı verdi. Ender verir mi? Karakter. Oo Barley kostümü. Altın Barley çok güzel abi. Kostümümüz oldu bayağı çok güzel. Bu da sonuncusuydu sanırsam. %90 ihtimalle evet. Arkadaşlar ben şahsen mutluyum. Gerçekten Colette'i severim. Frank <laughs> zaten ayı gibi bir adam. Rosa, Bull, sonra Shelly, Hiper Şarj. Gerçekten çok güzel oldu. Ve son Brock kalmış. Brock da verseydi güzel olabilirdi. Şöyle ben Colette'i yükselteceğim arkadaşlar. Yükselttim abi, 6 seviye yaptım. Colette'le oynamak istiyorum. Tek hesaplaşma ya da tek hesaplaşma değil. Şöyle zing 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 zing. Savaş topu oynayalım. Hadi gidelim oyuna. Evet, Bea, Bull ve Daryl var arkadaşlar. Bir de Bull, Rosa ve Colette. Rosa'cım oynasana, sen olmadan bir kişi eksiyiz, bunu bil. Abi nasıl hasar veriyor? Bak bak bak. B al bunu B. B, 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 B. Arkadaşlar şimdi bu B ise B, B bunun iki katı mı? Yani bu tekse. B, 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 yo B, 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 B. Ne diyorum oğlum ben? Diyorum ki arkadaşlar B yo B, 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 B'nin B yo B, B, B'nin iki katı mı dostlarım? Bunu soruyorum sizlere. Oy oy atamayacağımı sandım değil mi? 2-0 çok güzel. Abi kazanma serisi de şaka maka 32-33 oldu. Nita, Shelly ve Primo var karşıda. Bize de Poco, Daryl ve Ben varım abi. Şurada değilmiş, burada değilmiş. Neredesiniz oğlum? Al abi. Al. Al abi. O. At, atma. Zınk. Zınk. Aa. Kadife bilekli attı. KDKF. KDKF deyince neyse kadife anladım ya. Kadife bilekli. Alın bunu. Alın bunu abi. Ultim doldu hemen. Poco'cum ben atabilir miyim? Neyse at kral. Boş kalede giden adama top durulmaz derken güzel attı lan. Navi'ye bak sen. Evet arkadaşlar, karşıda iki tane Japon var. Ya da Çin ya da Kore bilmiyorum. Bir tane de Ayşe var. <laughs> Abi bizde de Colt, Nita ve ben. Canları az olan karakterler hepsi ya. Çok uzun sürmeyecek herkesi öldürmek. Öl. Abi Colt niye oynamıyorsun? Hayır gol yedik. Yemedik. Lan lan lan. Su anda Muslera. Merak etmeyin, ben topu ayağıma aldıysam o top goldür. O gol toptur. Top o goldür. Konuşamadım. Zınk. Ahoy, ara pasına bak sen. Abi attığım ara pasını gördünüz mü be? Mükemmel ara pas attım ha. Bak üçü bir yerden gelecek yer gibi demiştim. Demişti oğlum bana bu erine. Uy. Karşıda canı fazla olan rakipler var. Bo, 8 bit ve Brock. Brock hariç. Bize de Frank Bo var be. Üçümüz de destansıyız ha. Destansı dostluğu. Der susarım. Gel baba, gel baba. Bana gelir misin lütfen Frank? Ben atacağım lütfen. Adam yazarsa belki herkes abone olur diye düşünmüştüm. Dostum buraya kadar izlediysen sana çok teşekkür ederim. Kral bir adamsın. Çok seviyorum seni. İyi ki varsın. Öl, öl, öl. Zınk, zınk. Abi öldüm ya. Frank hadi dostum sana gol at. Hadi be oğlum atarsın be. Attın oğlum attın. Attın. Helal ve boş ya. Hadi gidelim diğer maça. Ya diğer maça gitmeden önce şunları açalım. Birincisinden destansı geldi. Diğerinden Ender abi. Şaşarım sanırım sana falan gelse. Beklemiyorum sanırım bir şey de. Frank'le oynayalım mı? Şöyle bir 3 level attım. Çok gerekmiyor zaten abi. Hasarı da şeyi de fazla zaten. Sprey açıldı. Yani çok da önemli değil benim için. Ama yani evet güzel olabilir. Neden? Çünkü orada sadece emoji'nin gözükmesi kötü olabiliyor. Gidelim. Evet, Shelly, Brock ve Emz var yanlış görmediysem. Aynen öyle. Bize Nita, Dynamike ve ben. Yani. Güzel güzel güzel. Zınk. Zınk. Abi kırayım mı şurayı direkt? Bunu kırmayacağım. Yapma öyle şeyler. At. Öldüğünü düşünseniz adamın. Abi 300'e doldurabilir miyim? Bu ne oğlum? Ultiyi kullanıyorum sonra. Zınk. Oy.
Helal be. Güzel bitti, diğer maça gidelim. Evet, şimdi de Brock, Shelly ve şey var. Neydi lan bu adamın adı? Poco. Poco. Öl. Öl. Öl oğlum. Helal. İkisini de ben mi öldürdüm lan? Yok, ben öldürmemişim. He, El Primo yine öldürdü. Abi bir ulti atarım kafanıza var ya. Ağlarsınız gece gündüz. Zın. Zın. Abi üçünü de ben öldürdüm bence. Yok abi, yine ben öldürmemişim bunu. Helal ve bahtsız, gidelim diğer maça. Abi kupan düşükse, kupa kasmak istiyorsan valla yeni hesap açtığında savaş topu oynayacaksın ya. Valla bak. Cidden söylüyorum bunu. Şöyle bir şey yapabiliriz. Videolara gayet güzel destek geliyor şu an. Daha da iyi şeyler olursa yayınlarda kupa kasabiliriz bu hesaba. Valla benim için çok güzel olur. Çok mutlu olurum. Valla eğer siz de isterseniz yayınlarda kupa kasabiliriz. Hatta birlikte kasabiliriz, evet. Siz de yeni hesaplar açarsanız ya da zaten kupanız yoksa, düşükse yani, birlikte kasabiliriz. Helal olsun. Bu da Frank'le son maçımız olsun. Dynamike, Poco, Frank. Güzel bir üçlüyüz. Kolay oluyor ya. Vallahi eğlencesi olmuyor şu an. Zorlaşacak tabii. Kazanma serimiz falan gidecek hatta. Yaşlanacağız hatta. Abi ben bence gol atabilirim. Primo yaşıyormuş lan. Attım abi. Helal be. UETPGAME. Sen de buraya kadar izlediysen vallahi kral abone olsan beni çok mutlu etmiş olursun. Abone ol, abone ol. Bu ultiyi boşuna attım. 20 canı olan adama attım yani. Al bakayım, helal be. Çok güzel yaptım. Çok güzel. Evet, bu da son maçımız olsun. Yıldız oyuncu da benim. Şöyle iki tane şey diyeyim de. Abi 100 tane açtıktan sonra iki tanesi kesmiyor ya vallahi. Şaka maka şimdi şu 500 olduğumuz için 437'yi alıp lan 4 tane gerekiyor sadece. Bir elmas vereyim, açayım mı? Evet, bir elmas veriyorum. Veriyorum, veremedim hala. Vereyim. Verdim. Ve Emz. Hoş geldin aramıza Emz adam. 3 tane destansı çıkardık bu videoda be. 3 tane destansı be. 3 tane, 3 tane. Vallahi çok güzel oldu. 3 tane destansı diyorum abi. Frank'le oynamam, yani oynadığım da yeter. Jackie ile oynamak istemiyorum pek aslında. Bull'la da Emz'le oynayacağım. 4 level yaptım. Hadi gidelim. Evet şöyle. Abi Emz'i özlemişim be. Hayvan gibi bir karakter Emz ya. Vallahi Emz'in böyle gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten mükemmel bir karakter. Atamadım. Emz gerçekten çok güzel abi. Jesse atarsın. Abi atsana ha. Tamam.
Abi Emz gerçekten çok güzel. Abi şu hasara baksana. Ben öldürdüm zaten hepsini. Evet, çok güzel maçtı. Gidelim diğer oyunumuza. Ya ben Bull'u seviyorum ama Jackie'yi hiç sevmiyorum ya. Oo bak şu kostüm olsa mesela şu Jackie'deki rakipteki kostüm oynarım biliyor musun? 35 rütbe bile yaparım. Yani abartmayalım. 20 rütbe belki yaparım, yapamam. Ama ve lakin olsa iyi olurdu. Orası da ayrı. Kürt Prenses. Bir şey demeyeceğim. Evet. Oha abi. Çok hayvan gibi hasar verdim. Ben atabilir miyim? Bak Kürt bile değil. Kürt. D. D. D var orada, bir D var. Hadi abi gidelim diğer maça. Ama ondan önce kupaya bakmak istiyorum. 538. Çok güzel. Gidelim hadi konuşamadım. Abi Shelly'e de 1v1 yapmadım. Yani yapamam. Uy. Abi vursaydı var ya. Lan oğlum. Hadi. Süper ben atayım ne olur. Ah. Yanubas. O nasıl isim lan? Gianniobas. Bu video en uzun video olabilir bu arada şu ana kadar ki attığım diğer serilerden daha uzun olabilir. Evet, Öykü. Attı golümüzü. Baba. Evet. Güzel güzel güzel. Hadi be abi yenilelim şunları. Zing zing zing, tamam abi boştayız. Lan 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 hayır ya. Kusura bakmayın hanımefendi. 100 star drop. Abi adam ismini 100 star hediyesi yapmış direkt. Ne kadar sırf adam herhalde onun için yükledi oyunu. Yani bugün bir de yani. Bugün net bugün yaptı. Vay be. Vay anam babam be. Abi. Uy, adam ultiyle pas atıyor be. Helal olsun. Emze'de son maçımızı oynadık. Bu arada en uzun videomuz oldu. Bulla'da. Bull'la hadi bir yer oynayalım. Jackie'ye de bir yer oynayalım. Bir yer oynayalım. 5000 canı var Bull'un. 43 tane kazanma serimiz var. O da ayrı bir konu. Abi ben kanalın ismini tekrardan UETPGAME yapacağım. Umut Efe 55 31 şu an. Komik duruyor ya. Ama sadece yani. Ama yani daha değişik bir şey de yapabilirim. UETPGAME. UETB. UETBS Game. Brawl Stars kanalıyız yani abi. Brawl Stars kanalıyız yani, yapacak bir şey yok.
Ya üzülmüyorum bunun için tabii ki ama. Yani PUBG durması da yanlış şu an. UETPGAME. UETPSGAME yapacağım. Hatta yapalım bile abi. Oyunda yapalım. Oyunda yapalım abi. Ücretsiz. UETPSGAME. Bir emoji bakayım şöyle. Arkadaşlar adı değiştirdim bence. Mükemmel bir isim oldu. Gayet güzel bir isim oldu. Benim gayet çok hoşuma gitti. Rosa'yla da oynayalım abi. Sonra da videoyu bitireceğim. Jackie ile oynayamayacağım. Kusura bakmayın. Bir sürü karakter çıkardık abi. Evet. Şu TM yazısı çok güzel durdu. Baksana abi ismi ya. Umut Uet BSGM. Anlamı Umut Efe Brawl Stars. Yo, Umut Efe Tosun Brawl Stars Game. Yani anlaşılır zaten. Şurada da gol atayım da mis gibi gözüksün adam. Zınk baba biro. Güzel. Çok güzel ismim var. Orada değişik bir şey olmuş. BSGM. Abi şimdi ölmüyorum. Şimdi ölemem. Bir gol daha atalım. Uy. Aradan mı aradan. Ultra mega dik bugudik cugudik güzel bir goldü. Arkadaşlarım buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoyu sakın kaçırmayın. Biliyorsunuz ki her video diğer video önceki videodan çok daha güzel oluyor. Ama bu videodan güzel video olamaz herhalde. Çünkü 100 tane hediye açtık. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olursanız çok mutlu ederseniz beni işte. Anladınız siz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.